Kameramız orada bak, kameramıza bak.
Ha. Ben Tuncay'a.
Tuncay Bey, Adana'yız değil mi?
Adanalıyım evet.
Evet.
Yani doğma büyüme buralıyım.
Artık seçime şurada otuz gün kaldı.
Görüşeyim. Evet.
Bakıyorum bir seçim havası yok. Millette de yok yani.
Millette de yok. Söyleyecek yapılacak iş de yok. Ya hiçbir hizmet yok.
Öyle.
Bak ben şöyle diyeyim. altmış sekiz yaşındayım. Çukurova'nın köyündenim. Malatya'ya gittim. Maraş'a gittim. Antep'e gittim. Adana Büyükşehir veya bu ilçe başkanlığı Zeydan Karalan diyor az önce gelsin. Gitsinler oraları görsünler, ondan sonra gelsinler biz burada çalıştık desinler.
Abo yani Kayseri, Konya, Antalya değil mi?
Oraları gitmedim. O, hayır hayır ben ben gezdiğim bile bak Maraş, Maraş, Adıyaman'a, Antep'e gidip gezelim.
Malatya, Antep. Yani demek istediğim şu, Maraş nereyi görürsek
Oradaki belediyenin hizmetini görelim. Burada belediye hizmet etmiş veya etmemiş deriz.
kıyaslarsak belli olur diyorsun.
Tabii.
O zaman şimdi başkanların karnesi sende.
Sıfır. Bende sıfır.
Yapma be abi.
Ama ya abi ben üzülüyorum.
Yani Adanalı olarak üzüldüm.
Kaldırımda yürüyek yağmurda basıverden o bura vırt diyor su çıkıyor, pantolon ıslanıyor. İhaleye vermişler, kime vermişler, nasıl vermişler?
Taşlar oynuyor. Evet, evet.
Bak sana samimiyetim sen söylüyorum. Bizde portakal şey mandalina narinciye bölgesi, burada turuç.
Böyle he.
Bak bu, bu burada kaldırımlarda turuç var. Orada ıhlamur var. Bir vatandaş ne var ki ıhlamuru koparsın. Veya kaldırımdaki bir gülü bir vatandaş koparsın. Antep göç aldı. Maraş, Adıyaman, Malatya. Ha buraya niye gidiyorum? Çocuğum orada Malatya'da ziyarete gidiyorum. Trene biniyorum. Gidiyorum üç gün kalıyorum. Gelirken Malatya'ya uğruyorum. Bir gün kalıyorum. Geziyorum. Emekli adamım.
Memleket ora diyorsun.
Yok memleket Adana.
Yok yok yani.
Evim burada yine evet. İnsanlık memleket orada.
<laughs>
Temizlik orada, hizmet orada. Ha şurada mecbur mu ya? Atıyor, içiyor sigarasını, pat atıp gidiyor. Şurada çöp kovası var. Bizde alışkanlık yok.
Abi onlar eğitim yani farkı.
Abi orada da eğitim, orada da cahil çok ya.
Başını hanımefendi süpürüyor yolu.
Evet, iki de yine aynısı.
Beş dakika sonra yine aynı.
Ama bunu mecbur mu buraya da, akşama kadar burada elinde süpürge süpürmeye? Yani hizmet yok.
Tamam, başkanlar ne yapabilir? Yani çöpü atma mı diyecek yolu abi?
Abi çöpe de e, ellişer metre arayla çöp bidonu koyacak. Kaldırımları ihaleye vermiştir. İhaleden sonra gezecek, görecek, diyecek ki o kaldırımda kendi yürüyecek. Yağmurlu havada şemsiyeyi alacak, kaldırımdan gidecek, düzgün gidiyorsa ha, helal olsun benim verdiğim ihale diyecek.
Anladım.
Yani bu budur.
Yani <laughs> zaten
Görüşümü de söyleyeyim. Görüşümden eski kökten beri M H P'liydim. Nalet olsun eğer bu seçimde oy verse. altmış sekizden sonra da ceza gelirse gelsin oy vermem.
ha, oy vermeyeceksin.
Oy da vermeyeceğim.
Sandığa gitmeyeceksin sen.
Sandığa gitmeyeceğim.
Abi git ya.
Ya ne gideyim? Gidiyorum kendi kendime kızıyorum, kendi kendime Ya tamam da kendi kendime kızıyorum.
Yani beş yılda bir sana hak tanımışlar bir vatandaş olarak.
Niye kızıyorum? Ya kaldırımda rahat yürüyemem. Buyur gidek senden şu belediyenin önünden bir beş yüz metre yürüyek.
Belediyenin önünden.
Evet şuradan gidek beş yüz metrede ben örnek siz buradayız diye.
Yani başka yerden de değil. E tabi doğru.
Gidek eğer on tane yirmi tane şıkırdayan taşları sana elimden kaldırayım göstereyim buyur diyeyim.
Öyle hizmet de biraz olsun ya.
Evet. <laughs>
Şimdi emlak vergisi veriyoruz değil mi?
Tamam.
Elektrik, su kullanıyoruz, veriyoruz.
Çöp vergisi de veriyor.
Çöp vergisini de veriyor ama biraz da hizmet, temizlik ya. Öyle dört yazdık, elleriyle topluyorlar şunlar.
Şimdi çöp parası veriyor, atık su parası veriyor, emlak vergisi veriyor.
Her şeyi veriyoruz evet. Fakat hizmet yok. Adana'da hizmet yok. Şimdi bak ben şöyle diyorum, bazen konuşan oldu mu? Arkadaş Adana'nın dışında git, Kayseri'ye git, Konya'ya git, Maraş'a git, nereye gidersen git, ondan sonra gel Adana'da hizmet alıyorum veya almıyorum de. Burada oturmayla ben hizmet alıyorum denmez.
Abi sana teşekkür ettik.
Bilmiyorum görüşüme.
Yok, çok güzel oldu.
Şimdi medyayı bırak. Şimdi öyle değil mi? Bir yeri övmek için, ben Adanalıyım, Adana'yı övmem için değişik yerleri görmeliyim ki oradaki hizmeti görmeliyim. Ondan sonra lan ha benim memleketimde benim belediye başkanım bunlardan daha iyi diyebilirim. Diyemiyorum.
Eşi olsa gene razıyız.
Anlatıyorum ben şimdi.
Anladım. He.
Ben anlatıyorum, diyorum ki arkadaş burada siyaset yapmayın. A veya B parti. Bak ben parti ayrımı yapmıyorum. Gidin başka vilayetleri gezin. Oradaki hizmetler, oradaki temizliği, oradaki insana karşı şeyi. O parklardan bir tanesine var ki çiçeğe bassın ya. Yani ille şeyden kültür ayrımı da orada daha cahili var ha.
Şimdi orada arabalar kaldırma, arabalar kaldırma park etmiyor mu?
Var, buraya göre daha iyi.
<laughs> Tamam. Teşekkür ettim. Sağ ol.
En az sana söyleyeyim, en az yirmi kişi senede telefon açıyorum. yüz elli dörde buraya diyorum bak park etmiş. Bekliyorum da şahıstan da kavga ediyorum. Diyor ki sen niye telefon açtın? Sen insan olsan buraya bırakmazsın.
Tabii herkes duyarlı olması lazım sizin gibi. Teşekkür ettik. Sağ ol.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Hangi kanal?
Sağ ol. Gün T V. Evet.
Aha.
Gün T V. Evet. Konuşan mikrofon arkadaşlar. Evet arkadaşlar çık. Evet. Evet. Gel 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 gel. Evet, seni tanıyalım.
Ömer dayı ben.
Ömer, konuşan mikrofondayız şu an.
Evet.
Nereliyiz abi?
Doğma büyüme bura.
Adanalıyız değil mi?
Evet.
Bugün ne yapıyoruz? Cumartesi geziyor muyuz?
Geziyoruz.
Ne için çekiyorsunuz?
Evet. E, her şey için.
Ne için çekiyorsunuz? Hangi kanalda çıkıyor?
Gün T V, Gün T V'deyiz.
Ama ne için? Konu ne?
Konu
Konu magazin, her şey.
Ne anlatalım?
Ne anlatırsan ben dinlerim. Gel böyle. Evet, alayım. Yani e, şiir okuyabilirsin, şarkı türkü söyleyebilirsin, bir hatıranı anlatabilirsin.
şarkı güzel söyler.
Ha ben söylüyorum.
Evet. Bak bugün hava güzel değil mi? Bugün hava güzel. Nereye gidiyoruz?
Gezmeye, nargile falan.
Gazipaşa'ya.
Gazipaşa'ya gideceğiz. Kafeye mi?
Kafeye.
Var mı öyle bir oyun oyun mu var yoksa oturup e, çay kahve içeceğiz?
Yo öylesin. Kahve falan. Oyun olsa geleceksiniz.
O tarz değil abi. Normal yani, klasik arkadaşla takılacağız.
Ha, klasik değil mi?
He, klasik.
Kardeşiz.
Klasik.
E, kardeşiz şey mi? E, okul arkadaşı mı?
Kankayız hepimiz aynen. Evet.
Hmm.
Okul ne?
İsmet İnönü.
Meslek.
Meslek lisesi değil mi?
Lise.
Sen de mi oradasın? Sen İsmet İnönü değilsin herhalde.
Evet. Evet, oradayım.
O güzel değil mi?
Var mı orada branş?
Dayı gözlerin çok güzel.
Branşlar var mı?
Var.
İnşaat, mimarlık okuyoruz.
Mimarlık.
Evet.
<laughs> Yılın mimarları biz olacağız.
<laughs>
Mimarız.
Evet. Şey şimdi mesela yağmurlar bitti. Hava güzel, bahar değil mi? Girmek üzereyiz bahara. Seçime de bir ay var.
Evet.
Seçim sizi ilgilendiriyor mu arkadaşlar?
İlgilendiriyor abi.
Yani. Beni de ilgilendiriyor.
Niye?
Çünkü sonuçta şöyle bir şey var. Şimdi oyumuzu kime vereceğimize önce bir...
Oy kullanacağız. İlk defa.
Tabii ki. Hayır.
İkinci.
Ben ilk defa kullanacağım.
Dördüncü.
Tamam, tamam. Yok, tamam. Ne yapacağız şimdi?
Dayı sen M H P'li misin?
Yok, şimdi onu demeyelim.
Oraya karıştırma, oraya karıştırma.
Şimdi bize, biz tarafsızız.
Ya şöyle bir şey var abi. Oy kullanacaksan önce bir oy, oy verdiğin kişiyi tanıman lazım. İyice bir tanıman lazım.
Evet, yerel seçim.
Çünkü
Tamam, olur. Doğru söylüyorsun.
bu, bu sonerci.
Olabilir. Doğrudur. Evet.
Yani dediğim gibi.
Biz ne yapacağız abi?
Biz valla hani kim hak ediyorsa ona vereceğiz diye tahmin ediyorum. Hani böyle
Güzel bir politikacı olur bu. İleride politikacı olursan yuvarlak kelimeler değil mi?
Ben devrimciyim.
<laughs>
Biz gidiyoruz artık.
ama gerçekten şöyle şimdi hani abi görüşürüz.
Ömer sus artık, gidelim.
Gidelim.
<laughs> Görüşürüz.
Sen branşta inşaatçıydın.
Yok ben inşaatçı değilim, ben tekstilciyim.
Aa, tekstilci ondan.
Ben inşaat mühendisi olacağım.
Güzel.
Allah izin verirse. Ama ben polis olacağım.
O da güzel. O da güzel. Sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Bol eğlenceler.
Kolay gelsin dayı.
Aa, tamam.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Gözlerin çok güzel.
Sağ ol canım benim. <laughs> Sağ ol. Evet. Evet. Abi bugün cumartesi geziyorsun.
Evet, yok gezmiyorum, durağa geçiyorum.
Evet. E, nasıl? Adana'mız nasıl? Ortam nasıl?
Adana'mız Adana'mız güzel, e, mevsimler güzel, siyaset sıcak, o da güzel.
Siyaset nasıl? Evet. Güzel. Ama otuz gün kaldı, daha bir hava yok yani, bir seçim havasına giremedik.
Seçim havası yok, eski eski havalar yok. Evet, doğru, doğru.
Gerçi böyle biraz daha mı iyi? Yani o anonslar, çevre kirliliği, ses kirliliği falan.
O daha <clears throat> aynen katılıyorum, daha güzel.
Değil mi böyle?
Daha güzel.
Zaten vatandaş bilinçli, gidip oyunu kullanacak.
Herkes nereye vereceğini biliyor. Tabii ki, tabii ki, tabii.
Evet. Nasıl abi? Peki başkanların karnesi desem, ya belediye başkanlarına karne ver desem, yani şimdi ilçe belediyeleri var, büyükşehir var.
Mesela
Ne deriz? Bir Adanalı olarak.
ya büyükşehirde e, nasıl söyleyeyim yani e, tabii Hüseyin Başkan'ın e, çalışmaları var, güzel, beğeniyoruz, seviyoruz. Ondan sonra e, Seyhan dersen e, Seyhan'da da iyi şeyler bekliyoruz. Daha iyi şeyler. E, yeni gelen başkanın tabii ki biraz daha gayret etmesi lazım. Ama gayet yine de güzel, memnunuz yani.
Şimdi az önce bir arkadaş bizi Malatya'yla, Adıyaman'la, Antep'ten kıyasladı. Dedi ki ne? Belediye hizmetini görmek için bir orayı görün sonra gelin konuşalım dedi.
Böyle olur mu? Biz mesela bunu çok duyuyoruz. İşte Kayseri'yle kıyaslayanlar var, Konya'yla kıyaslayanlar var.
Ama her her şehrin kendine has özelliği var, geçmişi var, e, bir altyapısı var. Bunu tekrar yapmak ya yeni yerlerimiz Türkmenbaşı güzel, gayet güzel.
Evet.
Ama bunun yanında e şimdi eski bir Tepebağ, eski Adana, hadi gel düzelt, nasıl düzeltecek?
Evet, evet.
Yani bu elinde sihirli değnek, değnek yok ama yeni yerlerde, gelişmekte olan yerlerde gayet güzel şeyler oluyor.
Şimdi biz kentsel dönüşümü hani bu eski Adana'da beklerken kentsel dönüşüm yeni Adana'da başladı. Şimdi bu aşağılarda bir kentsel dönüşüm yok. Ama yukarıda o blok bina, yeni Adana dediğimiz yerde kentsel dönüşüm var. Bu doğru mu? Yani onu nasıl gözlemliyorsun abi?
Şimdi e, buralarda eski Adana'da bu işi yapmak çok zor. Şimdilik erken. O taraflar zaten millet görüyor. Yanında yüksek binalar, sıfır binalar, tertemiz binaları gördüğü zaman kendi evinde, eski binasında oturmak istemiyor.
Evet.
Bu nedenle de onlar da o katılıma e, öncülük etmek zorunda kalıyorlar. Bence de güzel bir şey yani.
Teşekkür ettik.
Oldu. İyi günler, iyi günler.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet. Arkadaşlar alayım. Gelin gençler. Evet. Sizi alayım. Gel. Konuşan mikrofon. Gel. Çok sormuyorum ya, gel. Evet. Evet. iki tane genç arkadaşımız geldi.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Benim adım Merdal Suyu.
Evet.
Ben de Ahmet İkinci abi.
Okuldan mı?
Aynen abi.
Aynen.
Kaçıncı sınıfız abi?
dokuz. dokuz yüz.
dokuz olunca daha liseye yeni başladınız
Aynen.
Aynen.
değil mi? Hedefler ne?
Hedefler ee, yani bir meslek sahibi olabilmek.
Hedefler. Aynen.
Ne olacaksın mesela? Ne var? Yani diyor ya, küçükken ne olmak isterdin?
Abi.
Doktorluk.
Abi doktor.
Doktor, sen uçak mühendisi.
Herkesin dilinde doktor var da.
<laughs> Değil mi?
Olursa bilgisayar mühendisi.
Evet. Peki enteresan bir meslek sahibi olmak isteyen arkadaşlarınız var mı böyle aranızda?
Nasıl?
Olmaz.
Konuştunuz mesela, böyle toplandınız. O dedi ki astronot olmak isteyen var değil
Astronot var.
Var.
mi?
Var abi var.
Başka ne olmak isteyen var?
Aramızda pilot var. Pilotumuz var.
He, pilot aynen.
Pilot Mert'imiz var abi bizim.
Değil mi? O da var. Güzel.
Aynen.
Aynen.
Dersler nasıl dersler?
Çok kötü.
Yapma. <laughs>
Abi oğlumuz çok disiplinli ya.
Bizim okul çok zor. <laughs> Çok disiplinli.
E, disiplinde başarı gelir.
Abi disiplinle başarı gelir de fazla disiplinli.
Yok. Her gün bir her gün bir hocadan e, tutanak yiyoruz. O kadar yani.
Her ders.
O da o da var değil mi? Ama onlar da biraz toleranslı olsunlar.
Aynen.
Değil mi? Peki maçlarda ilgimiz var mı maçlarda?
Burada
Bugün Demirspor'un maçı varmış.
Var da
Altınordu'yla arkadaşlar.
Demirspor yener.
vallahi onu alırız.
Demirsporluyum ben.
Demirspor değil mi?
Alırız abi her türlü.
Ya şu Adana Spor, Demirspor çıksın abi ya artık değil mi?
Abi
Süper Lig'de hak ettiğimiz yeri alalım
He abi.
bekliyoruz ya.
ya. Evet.
Fenerbahçe küme düşecek, onlar çıkar artık.
Evet.
Alsın abi.
Evet, teşekkür ederim. Var mı bir hatıramız, anımız okuldan olsun, dışarıdan?
Okuldan
Kavgamız var abi.
Espri, fıkra, şakalar.
abi seni ben biz bekletiriz ya baya.
Kavgalarımızdan
Genç onu alayım mı ben? Genç. Alayım, onu alayım gel. Gel, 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 gel. Evet, tamam. Size teşekkür ettim. Gel bakayım, gel bakayım. Abi güzel bu. Gezdiriyor muyuz?
Evet.
Ne cinsi bu abi?
Rus finosu.
Ney bu?
Rus finosu.
Evet.
Evet.
Burada ne var abi? Şu kolye. O da güzel.
Aynen.
Evet. Ee, kaç yaşında bu?
Üç.
üç yaşında bayağı da şey değil mi? Minyon bir tip.
Aynen abi.
Ee, komut falan alabiliyor mu böyle?
Tek oturabiliyor abi ya.
Otur diyorsun oturuyor.
Eğitmesi aynen. Eğitmesi yok, kalkmıyor.
Kalkmıyor mu ondan sonra?
Et olunca yani.
Ha bir şey verirsen onu yemek için kalkıyor. O da güzel.
Aynen abi.
<laughs> Var mı bir hatıramız dostumuzla beraber?
Yok ya.
Hep beraber mi geziyoruz böyle?
Aynen.
Ya abi ama sonra senin yanına çok kimse yaklaşamaz. Öyle köpeğin var diye kaçarlar değil mi?
Ya zararı yok ya. Ya bu köpeğin zararı yok ya.
Evet.
Çok bir şey yapmaz ya.
Var mı bir şey, bize bir şey yapabilir mi böyle? Bir yok yok yani bir hareket yapabilir mi böyle?
Herkesten korkuyor.
Hani bir yapmayayım.
Zıplasın bir.
Hadi bir zıplat bakayım.
Gel. Haydi. Yapmıyor abi.
Yok güzel. Hadi sana bol başarılar diliyorum hadi. Hürmetler. Evet. Konuşan mikrofon arkadaşlar. Var mı konuşmak isteyen arkadaşım? Evet, konuşan mikrofon.